Dîsa werin bigirin rêya eşq û evînê, emir diçe dibe xwelî direnge. Dîsa werin bigirin rêya eşq û evînê, emir diçe dibe xwelî direnge.
Seni sevmek kolay iş değil. Seni sevmek ateşe yürümek gibiydi yalın ayak. Farkında olup ama yanmayı istemek gibi. Yazdan sonra ilkbaharı beklemek gibiydi. Seni sevmek büyük bir delilikti. Olmayacak şeylere göz dikmek. Yolcusu olmayan yolları beklemekti seni sevmek. Asla galip gelemeyecek bir kavganın ortasında yapayalnız mücadele vermek gibi. Baştan acı, sonu kabullenmekti seni sevmek. Seni sevmek susuz kalmak gibi bir denizin ortasında. Her yanım senle dolu ama faydası yok şu kurumuş yüreğime. Bir damla içsem özleminden daha çok muhtaç olacağım sana. Daha çok yanacak yüreğim sensiz diye. Seni sevmek varlık içinde yok olmak gibi bir şeydi işte. Seni sevmek. Seni sevmek bir rüya gibiydi. Büyülü bir dünya, masallar ülkesi, sonsuz mutluluk gibiydi. Acı, sonu bilip ama uyanmayı istememek, gerçekleri bir türlü kabullenmemekti. Seni sevmek var ya, varlığınla yaşama arzusu ama yokluğunun hakikatiyle her gün yüzleşmekti acımasızca. Seni sevmek, her sabah sensiz kalkmaktı işte. Seni sevmek, ölmekti ölmek. Yaşarken mezara girmekti. Seni sevmek. Sensiz yaşamaya baştan boyun eğmekti. Kabul ediyorum, seni sevmek çok büyük bir delilikti. En acımasız fırtınalara göğüs germek, varla yok arasında yaşamak gibiydi. Kolay iş değildi seni sevmek. Kolay iş değildi.
Seni sevmek damla damla erimek. Seni sevmek bile bile can vermekti. Kısacası seni sevmek bir intihar gibiydi. Bir intihar gibiydi. Seni sevmek. Bir intihar gibiydi.
Dîsa werim bigirin rêya eşq û evînê, emir diçe dibe xwedî direnge. Dîsa werim bigirin rêya eşq û evînê, emir diçe dibe xwedî direnge. Dîsa werim bigirin rêya eşq û evînê, emir diçe dibe xwedî direnge.